I'll keep going on for the days ahead with traces of lines that bring us together. Now it is time, let us show what we've got. Here is the path, change together. Change for a bigger, change for a greater, change for a future, changes for the better. Change for a brighter, change for a lifetime, change for a journey, changes for the better.
Changes for the better.
Evet, ekranlarının karşısındaki değerli izleyicilerimiz, Mitsubishi Electric Türkiye ofisinden herkese merhaba. Ben Murat Bayazıt. Yanımda Mitsubishi Electric Türkiye Fabrika Otomasyon Robotik Ürün Yöneticisi Sayın Necmi Ömerdedeoğlu var. Necmi Bey, canlı yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey. Sağ olun.
Teşekkürler canlı yayına katıldığınız için. Tabii biz bugün ne konuşacağız? Ben böyle çok kısa da özetlemek de istiyorum. Bugün robotik teknolojinin aslında dünden bugüne ve geleceğini konuşuyor olacağız. Canlı yayını ben başlatırken aslında geleceğin sanat eserlerinin robotlar tarafından gerçekleştirileceğini söylemiştim. Artık hayatımızda pek çok noktada robotlar zaten işlerimizi devralmaya başladılar. Dolayısıyla robot endüstrisinde tabii nereye gidiyoruz, nereye evriliyoruz ve bizi bekleyen fırsatların ne olduğunu konuşuyor olacağız. Ve aynı zamanda tabii ki 7-10 Haziran 2023 tarihlerinde WIN EURASIA Fuarı'ndaki Mitsubishi'nin de robotik çözümlerini de aynı şekilde konuşuyor olacağız. Ben şimdi Necmi Bey, tabii biz Mitsubishi markasını aslında otomobil üreticisi olarak, klima üreticisi olarak biliyoruz ama biraz böyle bir genel bir perspektiften bakarsak Mitsubishi'nin bize tarihini biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki Murat Bey. Merhabalar tekrardan. Mitsubishi Electric kökeni 1870'li yıllara dayanan bir firma. Lojistik üzerine başlamış. Daha sonra 1921 yılında Mitsubishi Electric bu çatı altına dahil olup 1946'dan sonra ayrı bir grup şirketi olarak yoluna devam etmiş bir firmadır. İçerisinde Mitsubishi Motors ayrı olacak şekilde ayrılıyorlar tabii ki. Mitsubishi Electric gibi 600'den fazla aslında firma var. Ama bunlar tamamen birbirlerinden farklı, yönetimleri farklı, çalışma şekilleri farklı, endüstrileri farklı. Mitsubishi Electric'in adı altında ise klima sistemleri, sizin yakından bildiğiniz gibi, uydu sistemleri, transportation sistemler ve benim de dahil olduğum fabrika otomasyon sistemleri bulunmakta. Biz de Mitsubishi Electric Türkiye olarak 2012 yılından beri ülke sanayimizi geliştirmek için burada bulunuyoruz.
Şimdi tabii biz bugün Mitsubishi tabii farklı disiplinlerden sahip olduğu için sadece işin aslında fabrika otomasyon ve robotik otomasyon tarafını konuşuyor olacağız Necmi Bey'le. Ben tam olarak aslında burada devreye giriyorum. 30 yıl önce bugünü tahmin etseydik herhalde robotik teknolojinin bu kadar evrileceğini düşünemeyebilirdik. Dolayısıyla böyle robotik teknoloji aslında biraz böyle dünden ve bugüne nasıl evrildiğini düşünüyorsunuz Mitsubishi olarak?
Şöyle, tabii hareket teknolojilerinin gelişmesiyle beraber aslında paralelinde robotik teknolojiler de ilerliyor. Robotik teknolojinin de gelişmesinde tabii yan tarafta da diğer teknolojik atılımlar oluyor. Bunların hepsi beraber paralel ilerliyor. Tabii çok geçmişten baktığımızda hani ileride nasıl birleşeceğini tahmin edemeyebiliriz. Ama şu anda geldiğimiz yerde eskiden robotik teknolojilerde sadece insanların tekrar tekrar yaptığı ağır işler, insana zarar veren işlerden kullanılırken robotlar artık şu anda bir fabrikanın hemen hemen her yerine doğru yayılmaya başladı. Bunun sebebi tabii robot kullandıkça aslında sadece insandan iş yükünü almak olmadığı, kaliteye arttırdığı, üretimi arttırdığı ve o robotun yaptığı iş bittikten sonra başka bir işe kolayca adapte olmasından dolayı aslında günümüz endüstri şeyine çok evresine uygun bir aslında çözüm olduğu gözüküyor.
Hı hı. Tam olarak da aslında şimdi geçmişte tabii düşündüğümüz kavramlar bugün artık eskidi. Bugün düşündüğümüz kavramlar da belki gelecekte eski olacak. Burada da aslında en çok konuştuğumuz bugünlerde yapay zeka teknolojisi çok da revaçta ve çok da aslında konuşulan bir konu.
Hı hı.
Dolayısıyla belki biraz da yapay zekaya da girmek istiyorum. Özellikle yapay zekanın robotik teknolojilere nasıl bir katkısı olduğunu düşünüyorsunuz? Bununla beraber biraz tabii üretim sistemleri, üretim modelleri de değişiyor.
Hı hı.
Geleneksel üretim anlayışının dışına çıkmaya başladık. Esnek üretim modeli diye bir tabir hayatımıza girdi. Yapay zeka, robotik teknolojileri ve esnek üretimi bir araya getirdiğimizde nasıl bir endüstri bizi bekler?
Hı hı. Aslında şöyle anlatabilirim size. Robot kullanmak zaten başlı başına aslında bir esnek üretim şeyidir. Esnek üretime destek veren bir çözümdür. Bir şeyi, bir işi insana yaptırabilirsiniz, bir makine yaptırabilirsiniz, bir robota yaptırabilirsiniz. Üç tane opsiyonunuz var sizin. Bunların içerisinde tekrar tekrar kullanabilecek olan şey aslında robotlardır. Hani bir şeye baktığımızda. Yeni endüstri evresinin hani bizim hayatımıza soktuğu üretimin olmazsa olmazı zaten esnek üretim.
Bu esnek üretimi de Mitsubishi Electric 3 tane sütunla aslında destekler. Bu teknolojiyi bu 3 sütun üzerine kurur. Nedir bu sütunlar? Bir tanesi akıllı mühendislik araçlarıdır. Bir tanesi cloud sistemlerine taşıyarak izlenebilirliktir. Bir tanesi de güvenliktir. Şimdi esnek üretim yapıyorsunuz. Üretimi hızlıca değiştirmeniz lazım. Yeni bir siparişe hızlıca hattınızı adapte ediyor olmanız lazım. Bunu yaparken mühendisin orada harcadığı bir vakit var. Bu devreye alınması, operatörün orada harcadığı bir vakit var. Bunun akıllı mühendislik araçlarıyla, akıllı çözümlerle, hızlı adaptasyon tool'larıyla destekleniyor olması lazım. Bir taraftan tamam üretiminiz sizin böyle akıllı bir şekilde hızlıca devreye alınıyor ama takip edebildiğiniz kadar aslında esnek üretim yapabiliyorsunuzdur. Ne ürettiğinizi bilmeniz lazım. Sürekli veri akışının olması lazım. Şöyle de düşünebilirsiniz. Hani bir üretim hattınız var. Üretim hattınızın bir tarafında bir sensör var. Bir tarafta bir sistem çalışıyor. Sistemde bir arıza oluyor. O arızanın sebebi belki de o çok alakası olmadığını düşündüğünüz bir yerdeki bir sensör de olabilir. Bu dataların, o fabrikadaki tüm dataların bir araya toplanıp bunların incelenmesi, analiz edilmesi, istatistiki bilgilerinin çıkartılması lazım. Bu konuda da bu teknolojiye de yöneliyor, bu sütuna da önem veriyor. Tabii bu ikisini yaptığınız zaman aşağı tarafta aslında bir ne oluşmuş oluyor? Karmaşa oluşmuş oluyor. Esnek üretim yaptığınız zaman hani belki de insan girmesine müsaade edeceğiniz çalışma ortamları olması lazım ya da makineler birbirlerine çok yakın çalışıyor olması lazım. O zaman da insan güvenliği ve makine güvenliği ön plana çıkıyor. Mitsubishi Electric felsefesi de, üretim felsefesi de, teknoloji geliştirme felsefesi de bu üç tane sütun üzerine kurulmuş durumda şu an.
Dünyada herkes karanlık fabrikaları konuşurken Mitsubishi daha hücresel yönetimi, hücresel üretimi aslında destekliyor. Biraz bunu böyle açabilir miyiz? Yani bu tam olarak ne demek? Yani hücresel üretim bize nasıl bir katkı sağlayabilir? Bu bakış açısını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii şöyle, hani üretilen ürüne göre de bir değerlendirmek lazım. Bazı şeyler için hat tipi üretim metodu uygunken bazı üretimler için de hücre tipi üretim metodu daha uygun oluyordur. Mitsubishi Electric'in bu konuda yoğunlaşmasının sebebi de aslında tamamen kendi özünde olan coğrafi şartlardan dolayı Japonya bir ada ülkesi, dar alana sıkışmış bir aslında teknoloji ülkesi. Bu şekilde felsefe edinmişler. Normalde hat tipinde biliyorsunuz ürün ilerledikçe üzerlerine bir şeyler eklenir. Hücre tipinde de bir hücreye bütün bileşenler girer ve hücrenin sonundan da yarım mamul ya da tam mamul çıkmış olur.
Avantajları var ikisinin de, ikisinin de dezavantajları var. Ama hücresel tipi üretimin avantajı şu: ihtiyacınız olan kadar hücreyi koyup bu işi yapabiliyorsunuz ve bu işi sadece hücresel bazda başka bir yere de taşıyabiliyorsunuz aslında. Karanlık fabrika yapısında bir anlamda destekliyor bu. Bir oda içerisine tamamen otomatikleştirilmiş hücresel sistemleri koyduğunuzda içeriye malzeme girdikten sonra çıktısından tıra kadar aslında şeyi alabilirsiniz. Üretimi tamamlamış olabilirsiniz.
Şimdi ben tekrardan biraz böyle günümüze yapay zekaya tekrardan dönmek istiyorum. Aslında eskiden insanların makinaları programlandığı dönemden yapay zekanın makinaları programlandığı döneme de geçtik. Aslında bu da bir üretim anlayışının farklı bir bakış açısı.
Hı hı.
Bu pencereden bakarsak her şey de çok hızlı değişiyor. Robotik teknolojilerin biraz böyle geleceğini de konuşmak istiyorum. Sizce bu ne tarafa doğru evriliyor?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi bu Mitsubishi Electric'in teknoloji sütunlarını söylerken aslında akıllı mühendislik araçlarından bahsettim. Bu akıllı mühendislik araçları aslında Mitsubishi Electric'in yatırım yaptığı bir Maisart teknolojisi var. Yapay zeka alanında faaliyet gösteren bir oluşum diyeyim. Maisart firmasıyla beraber geliştirilen ve robotların içerisinde, sadece robotların değil, inverterların, PLC'lerin, takip sistemlerimizin, SCADA sistemlerimizin içerisinde olan aslında bir sistem bu Maisart sistemi. Bu araçlarla artık robotik otomasyon daha kolay hale geliyor. Şu anda tam günümüzden artık biraz sonrası da diyebiliriz buna. Nedir bu mühendislik araçları? Örneğin bir robotun bir işi yaparken harcadığı enerji, çektiği, teknik olarak konuşursak akımlar, yüklenmelerine bağlı olarak bir istatistiki bir şey çıkartıyor, veri çıkartıyor, bir veri bloğu çıkartıyor ve buna göre şunu diyor mesela robot: benim normal bakım zamanım bu zamandı ama ben bu şartlar altında biraz daha uzun çalışabilirim. Bu bilgiyi doğrudan takip sistemine, SCADA sistemlerine gönderip planlı bakımları, kestirimci bakımları planlanmasını sağlayabilir. Ya da bir işi yaparken zorlanmaya başladığı andan itibaren çevrim parametrelerini değiştirerek, pozisyonlarını değiştirerek, yüklenmeleri minimuma getirecek şekilde ve ömrünü uzatacak şekilde de çalışmaya davrandırabilir.
Daha sürdürülebilir yaklaşımlar aslında.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Şimdi biraz daha böyle işin aslında Elle tutulur yanını da konuşmak istiyorum. Hatta izleyicilerimiz de belki hatırlıyordur. 2 hafta önce WIN EURASIA'nın ön gösterimi söz konusuydu ve burada Mitsubishi Electric Fabrika Otomasyonu tarafında bir demo sergilendi.
Hı hı.
Demo aslında bir yapay zeka tarafından işlenen benzersiz görsellerin makine tarafından bunları resmedilmesiydi.
Hı hı.
Dolayısıyla benim de bugünkü canlı yayın tabii ki temam biraz daha böyle geleceğin teknolojilerini konuşmak olduğu için bu demoya biraz gelmek istiyorum. Yani gelecekte sanat eserlerini de robotlar mı gerçekleştiriyor olacak? Bir de bize bu demonun biraz böyle mantığını anlatır mısın? Bunun nasıl bir katma değeri var?
Şimdi sanat eserlerinden daha çok endüstri tarafına bu yapay zekanın hani gireceğinden artık eminiz.
Hı hı. Hı hı.
Artık paralel giden iki teknoloji değil, artık iç içe geçecek bir teknoloji bu ve geçmeye de başlamış teknoloji. Bu demonun asıl amacı aslında biz Mitsubishi Electric'in buraya kadar geldiği yer, bundan sonrasının ilerisi aslında olarak düşünebiliriz. Demomuz kısaca şu, yapay zekaya tarif ettiğiniz, anlattığınız bir şeyi resmediyor, resme döküyor ve robot aslında bu işi yapıyor. Şimdi baktığınızda aslında printer'dan fark yok. Yani öyle bir robot printer gibi çalışıyor gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Ama işin temeline, özüne baktığınız zaman aslında işi tarifine göre robotu yapay zeka çalıştırıyor. Bu ne demek? İhtiyaç, üretim bazında düşünürsek bunu. Yarın işte bir otomotiv üretiminde sahadan sürekli bir geri bildirim yapılıyor. Bir hatalı bir parça var. Sürekli bir arabanın bir tarafına bir hata oluşuyor ve bu normalde fabrika geri çağırır. Bu bilgiler eğer bu yapay zeka tarafından şey yapılırsa, değerlendirilirse ve bu iş emri aynı şekilde üretime giderse aslında ne olmuş olacak? İşi tamamen aslında yapay zeka koordine etmiş olacak.
Evet.
Şu anda biz ne yapıyoruz? Daha doğrusu eskiden ne yapıyorduk? İş vardı, işi insan tarif ediyordu. Daha sonra başka bir insan gidiyordu, bu işi yapıyordu. Daha sonra bu işi yapan insanın yerine robotlar geldi.
Hı hı.
İşi tarif eden insan hala orada. Yanına bir tane daha mühendis geldi ve arada sırada gidip ona yapacağı işi anlattı. İşte buraya gitmen lazım, buraya gitmen lazım, buranın kaynağını yapman lazım, bu kutuya doldurman lazım gibi bilgileri şeye veriyordu. Daha sonra şu andaki artık en son geldiğimiz yerde mühendis sadece gidip vaktini azaltıp bu yapay zeka teknolojilerini kullanarak, işte akıllı kalibrasyonlar yaparak, işte kameraları kullanarak çevreyi öğreterek, robot kendi çalışma metodunu kendisi üreterek bir üretim yapıyor. Şimdi Buradan da bağımsız artık bu arkadaş da gidecek ve o demoda olduğu gibi artık işi tarif eden kısım da aslında gidecek. Yapay zeka ihtiyacı anlayacak ve bu ihtiyaca göre aslında robotlar sadece robot anlamında değil, üretim şekillenecek.
Aslında ciddi bir hıza kavuşmakla beraber üretimde verimliliğin de artışından da belki de söz edebiliyor olabiliriz.
Tabii.
Burada tam olarak aslında kolaboratif robotlara da gelmek de istiyorum. Özellikle Mitsubishi'nin sunduğu çözümler bazında değerlendirdiğimizde.
Hı hı.
Kolaboratif endüstrisinde sizin yaklaşımınız nedir? Ne gibi çözümler sağlıyorsunuz? Özellikle kobotların farkındalığı nerede ön plana çıkıyor?
Tamam. Tekrar gene aynı konseptten ilerleyeyim. Hani gene geçmişten günümüze doğru nereye geldiğimizi anlatayım.
Hı hı.
Şimdi eskiden endüstriyel robotlarımız vardı. Kapatıyorduk duvarların arkasına. O duvarların arkasında üretim yapıyorduk. Şimdi artık daha kullanıcı dostu, insanla beraber çalışabilecek, yan yana durabilecek bir robota ihtiyacımız vardı. Bunlar da kolaboratif robotlar aslında. Mitsubishi Electric de bu anlamda, bu safety, güvenlik anlamındaki gelişimlerine de kolaboratif robot çözümleriyle de destek veriyor. Şu anda geldiğimiz yerde insanla beraber ayrı bir şekilde duruyor. Kolay bir şekilde mühendisin işini alıyor. Hızlı bir şekilde adapte ediliyor şu anda. Peki bundan sonraki adım ne? Bundan sonraki adım aslında kolaboratif robot çarptığı zaman durur, insana zarar vermez. Bundan sonra çarpmaması gerekiyor.
Evet. Güzel.
Hani kapatmadan çarpmaması gerekiyor. Şu anda Mitsubishi Electric'in ortaklarıyla beraber, teknoloji ortaklarıyla beraber geliştirdiği şey bu aslında. Robot kendi güzergahını çevresindeki değişenlere adapte olacak şekilde. Örneğin yanında durduğunuz buraya koyması gerekiyor. Buradaki robot buraya koyar. Siz araya geçtiniz, yanınızdan dolanıp ya da sizin çekilmenizi bekleyecek şekilde sizle beraber yaşayıp ama endüstriyel robot gibi de performans gösterecek aslında bir yapı hedefimiz de o yönde ilerliyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii biraz hedeflere de girdikten sonra ben Mitsubishi'nin aslında global biraz gelecek planlarından da bahsetmenizi isteyeceğim.
Hı hı.
Özellikle fabrika otomasyonu dünyada en büyük sektörlerden bir tanesi. Şöyle birkaç hap bilgi vereyim. 2020 yılında işte dünya ticareti 94 trilyon dolarla kapandı. Bunun üçte biri otomasyondan geliyor, geleneksel otomasyondan geliyor. Bunun da içerisinde %1,5'luk fabrika otomasyon katkısı var. Bu da 368 milyar dolarlık bir pastaya genelde tekabül ediyor.
Hı hı.
Türkiye'de ihracattan %1 payını alıyor dersek zaten 3,5 milyar dolarda her yıl bir fabrika otomasyon yatırımı Türkiye'de söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu pencereden baktığımızda dünyadaki trendler, Mitsubishi'nin yazılımları nereye doğru evriliyor ve biraz böyle gelecek planlarınızdan da bahseder misiniz?
Tabii ki.
Mitsubishi Electric'in tabii gelecekte önüne koyduğu, hedef koyduğu yer aslında yapay zeka ile neler yapabiliriz? Tamamen bu teknolojiyle üretim felsefesini, fabrika otomasyon sistemlerini nereye evrimleştirebiliriz? Bunun için şu anda hali hazırda ürünler çıkartıyoruz. İşte yakın zamanda çıkardığımız MyLab diye bir şey var, yazılım var. Bu yazılım sahadan topladığı datalarla beraber size istatistiksel bir sonuç verebiliyor. Az önce örneğini verdiğim gibi bir yerde bir sensörünüz var, başka bir yerde bir üretiminiz var. Siz tüm datayı topluyorsunuz ve o sensörün aslında hiç görmediğiniz bir yer, tahmin etmediğiniz bir yerden ki hatanın sonucunu aslında size verebiliyor. Bunun istatistiğini çıkartıp o hatanın onunla ilişkili olduğunu size söyleyebiliyor. Tabii bu işin şey tarafı, hani uzaktaki hedef tarafı.
Hı hı.
Bununla beraber paralelde gelişecek, özellikle robot tarafında gelişecek heyecan verici şeylerimiz var. Beklentilerimiz ve şeylerimiz olacak, gelişmelerimiz olacak. Burada da tabii önümüze koyduğumuz hedef tahtası aslında teachless, öğretmeden, el kumandasını almadan, öğretmeden, program yazmadan, sadece işi tarif ederek, aynı aslında o demoda yaptığımız gibi işi tarif ederek, ben bu işi yapmak istiyorum.
Evet.
Ben bu konvoydan gelen ürünleri buraya 4'e 3 dizmek istiyorum. Bir fotoğraf çekip işte ürünüm bu, işte bu, kutum bu, o kadar. Geri kalanını çevresindeki sensörlerle beraber kendisi algılayıp, algoritmasını kendi çıkartıp, güzergahlarını kendisi çıkartıp, siz ona hedef de vereceksiniz.
Hı hı.
İşte dakikada bu kadar yapması lazım, bu yapması lazım diye. O kendi yollarını, kendi güzergahlarını hepsini oluşturacak. Ve bunu yaparken de ne yapacak? Siz araya girdiğiniz zaman çalışma şeklini değiştirecek.
Hı.
Zorlandığı zaman performansını düşürecek, ömrünü arttıracak ya da performansını aynı şekilde koruyup sizin bakım zamanlarınızı planlamanızı sağlayacak.
Evet.
İşte önümüze koyduğumuz Mitsubishi Electric'in robot teknolojisinde önüne koyduğu hedef bu.
Şimdi tabii Mitsubishi her sene WIN Eurasia'ya katıldığında farklı bir konsept ve çözümlerle de katılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sene 29.sü gerçekleşecek WIN Eurasia Fuarı'nda da 7-10 Haziran 2023 tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'ndeki konseptinizden de biraz böyle hani temalarınızdan da böyle biraz bahsedebilirseniz hem bize ziyaretçi olarak gelmek isteyen insanlar nelerle karşılaşacaklar, hem de yayını tabii toparlıyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ne dersiniz WIN'le ilgili?
WIN'le ilgili öncelikle bütün katılımcıları bekleriz standımıza. Bu sene WIN Fuarı'ndaki bizim ana mottomuz Automating the World sloganı olacak. Tüm dünyadaki Mitsubishi Elektriklerin kullandığı gibi. Aslında biz bir otomasyon devi bir firmayız ve bunu göstereceğiz. Orada tüm ürünlerimizle sahada olacağız. Inverter'dan şalt malzemesine, PLC sistemlerinden servo motion sistemlerine, izleme sistemlerine, SCADA sistemlerine ve tabii ki robotlar olacak şekilde orada olacağız.
Heyecanla beklediğimiz.
Heyecanla bekliyoruz.
Tabii ben birkaç daha bilgi vermek istiyorum. Bu sene Enosat ve Roboder işbirliğiyle beraber biz 8 Haziran'da WIN EURASIA bünyesinde Robot Otomasyonu ve Geleceği Konferansı düzenliyoruz. Mitsubishi de bu konferansın gold sponsoru olarak yer alacaklar. Canlı yayınlarımız bizim fuara kadarki süreçte devam ediyor olacak. Özellikle robot endüstrisini konuşmak istiyoruz. Çünkü somut kavramların geçtiği noktaları biz firmalarımızla beraber, müşterilerimizle beraber aslında gerçeğe, realiteye dönüştürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla Mitsubishi de bizim çok önemli iş ortağımız. Hatta geçtiğimiz seneki fuar konseptlerinde bir 5G bağlantısı yapmıştık ve hep o işte uzaktan ameliyatların yapılabilecek olduğu teorisini biz pratiğe döktük Mitsubishi ile ve Nokia ile beraber çok güzel bir use case sergilendi.
Hı. Evet, değil mi?
İki farklı lokasyondaki çözümlerin işte 5G üzerinden haberleşmesi ve işte uzaktan yapılabilecek ameliyatlara kadar düşük gecikmeli bir demo sergilenmişti.
Evet.
Biz bu sene de 6. salonda Mitsubishi standına tüm ziyaretçilerimizi hem de robot otomasyonu konferansına bekliyoruz. Ben Murat Bayazıt, Mitsubishi Electric Türkiye Fabrika Otomasyon Sistemleri Robot Ürün Yöneticisi Necmi Ömerdedeoğlu bizlerleydi. Canlı yayın konuğumuz oldu. Ben hem Mitsubishi Türkiye ailesine hem de bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. 7-10 Haziran WIN Eurasia'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.